Ağam kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Ben sana bir hafta önce anahtar yaptırdım da anneme vermek için.
Evet.
Sonra düşündüm şimdi vereceğim. Her daim geliyor zırt pırt evi temizlemeye. Her şeyin yeri değişiyor. Bir bulduğumuz öbür hafta bulamıyoruz falan. Ben sana bunu geri iade edeyim, paramı alayım. Benim de kafam rahat etsin, senin de kafan rahat etsin yani.
Ya beyefendi olmaz ya. Şimdi yapılan anahtarı bir daha yapamayız biz.
Ve ben vermeyeceğim bunu anneye. Ben hiçbir işime yaramayacak yani, geri vereceğim.
Olmaz. Ne yapayım? At çöpe kardeşim, ben bir şey yapamam.
Ben ne yapacağım? Çöpe atarım, biri bulur evime girer bir şey yapar.
Yok. Bizim yapacağım bir şey yok beyefendi.
Ya benim işime yaramayacak, ben vereceğim. Paramın iadesini istiyorum senden.
Al at kardeşim, ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Yapılmış anahtarı ben sana bir daha mı çekeceğim?
Ben ne yapayım?
Yapamam. Yapacağım bir şey yok ya.
Ben vereyim ya, üstünü yontarsın, bir şey yaparsın.
Beyefendi olmaz. Ben daha kullanamam.
Birinin işine lazım olur falan.
Yapılan anahtar bir daha olmuyor yani.
Ya tamam, benim işime yaramayacak yani. Memnun değilim, ben vereceğim. İadesini, paramı istiyorum ya.
Yok kardeşim, yapamayız yani. Şimdi yapılmış anahtarı ben kullanamam ki, atacağım çöpe yani.
Evet. Ya tamam işte üstünü yontarsın, başka birisine verirsin.
Oturur.
Ben vereyim ya, ben bırakayım valla.
Veremem, olmuyor.
Ben bir işime yaramayacak.
Beyefendi olmaz yani. Ben ne yok beyefendi ya.
Hadi. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.